Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada böyle miniş açıyoruz. Ama videoya başlamadan önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ve biz videomuza geçelim. İşte burada tatlı mı tatlış minişlerimiz var. Bunun içinden minişlerimiz gerçekten çok güzel. Hatta şunları şuraya koyalım. Hemen bunu açmaya başlıyorum. Ve arkadaşlar bunlar Alaaddin'in sihirli lambasına benziyor. Yani ondan 3 tane var tam. Hemen açalım. Burasında açılış şeyi var. Gerçekten çok mutluyum. Hemen açalım. Oo, çok güzel. Zor açıldı biraz. Açtık. Oo, minişimiz düştü. Hı? İşte minişimiz bunlar poşetinde ve onun yatağı var. Onun yatağı arkadaşlar bu. Yatağın içinde kataloğu var. Kataloğu. İşte hemen minişimizi açalım. Bunları sonra inceleriz. Mor poşeti keselim. Wow. Minişimiz çok tatlı bir miniş ve onun neyi çıktı? <gasps> Patini. Pati bu. Arkadaşlar bu onun parası. Bir de tüy var. Hemen yaklaştıralım kameramıza. Arkadaşlar bu parası. Minişimize. <gasps> Oh, çok güzel. Arkasında da tüy şeyi var. Burada tüy şeyi var. O yüzden galiba minişimizin gözleri turuncuymuş.
Evet.
Çok severim. Çok güzel bir miniş. Zaten hep ben güzel bir miniş istiyordum. Böyle minişimin olması çok iyi. Zaten yeşil miniş istiyordum. Hemen diğerkine geçelim. Konuşurken açıverdim. Evet. Gene yatayla. Gene minişimiz. Bakalım. Kataloğunu çıkartalım. Yatakları burada. Parası da çıkacak. Bu minişimiz pembe mişe benziyor buradan. Ya da istediğim miniş mi? Yok. Oh, minişimiz arkadaşlar şuradan düştüm.
Şu tarafta, diğer tarafta. Daha önceki çıkan tavus kuşu sanırım.
Evet, daha önce çıkmıştı bize. Hatta hatırlıyorsanız şurada alayım.
Oh, minişimiz çok hareketli. Minişimiz o yüzden her yere zıpladı. Bakın daha önce siz açmıştık biz bunu, hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, aynısından çıktı bir tane daha.
Aa, kardeş oldular. Çok güzel konuşsunlar. Evet, diğer minişimize geçelim. Çok mutluyum. Çok güzel minişler çıktı. Gerçekten aynı miniş çıkması biraz üzdü tabii ama gerçekten evet kardeş yaparız.
Daha güzel aynı olması. İkiz olurlar. Evet.
Ya da arkadaş olurlar. Gerçekten güzel minişliğimiz çıktı bugüne kadar. Ve son... Oo, açılamıyor. Çok zor. Şimdi çıktım. Gene bir kataloglarımız, gene bir yatağımız. Bunu bin kere söyledim. Zaten önemli olan, bakalım ne çıktı. Oo, aynı minişe mi benziyor? Yok.
Hayır, o değil.
Balık miniş gibi. Yani balık miniş. Balık minişe benziyor bu. Evet.
Balık mı? Ejderha balık. Evet, çok şirin.
Ya gene tüylü çıktı. Tüy var. Param. Hemen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.